Arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün biliyorsunuz evimizi yapmıştık ve devam edeceğiz. Hadi geçelim. Arkadaşlar, bugün ne yapsam diye düşünüyorum. Az şeyleri yapamadık. Bakın şimdi ne yapacağım. Buralara geldik. Buradan bir beyaz blok alalım. Mesela şu olabilir. Evet, bu. 1, 2, 3. Tamam. 1. Okey. Ve bir tane de şey alalım. Merdiven. Onun yerine değil. Bunu bunun yerine alalım. Tamam. 1, 2, 3. Bakalım. Yapamadım çünkü. Hop. Tamam. Benim için yaptık. 1, 2, 3, 4. Tamam. Bunu şimdi uyuyacağız. Bunu ve bunu. Şimdi biz yataklarımıza gidelim hemen. Durun arkadaşlar, şey yapacağım ben. Bulabilirsem tabii. İnşallah onu bulabilirim. Hani arkadaşlar şeyi de bulduk ya, bekle. Yine şöyle in. Dur, buralarda bir yerlerdeydi. Arayalım, buluruz. Ha, buradan. Şimdi şundan alalım. Hatta bundan alalım. Dur. Bundan. Dur, olmadı ya. Arkadaşlar, burayı bir altından yapalım. Altın neredeydi? Şurada. Altını bir alalım. Tamam.
Tamam, şimdi uyuma saatime geldi. Arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim. Bak bence bunların yerine bunu koysak daha güzel olmaz mıydı? Bakın aynı. Ama ses çıkartıyor böyle. O yüzden olmuyor. Sanki arkadaşlar mesela bir hırsız eve girdi. Şimdi hırsız taklidi yapacağım. Adam orada. Adam uyuyor orada. Hadi gidelim. Giderken mesela şimdi şöyle şap tuzağa basınca arkadaşlar bakın şimdi tuzak yapacağım. İzleyin. Bak tuzak benden sorulur. Şimdi <clears throat> bir TNT bulalım. TNT. Nerede TNT? Burada. Bakın şimdi. Toprağa şöyle bir mesela şu derinliğine bir tane böyle bunu bu hop tamam. Bakın şimdi. Tamam. Şimdi bunu şimdi toprakla kapatacağım. Toprağı şuradan alalım. Hop şunu yerine alalım. Şimdi bunu açalım. Olmadı. Buraya koysak patlıyor. Ay. Arkadaşlar çok büyük bir delik açtık şu anda. Arkadaşlar ben bunu tamamlayıp geleceğim. Bunu yaptıktan sonra ve düzeldi. Arkadaşlar bakın. Burada değil. Burada değil mesela şuraya. Burada değil. Neredeydi lan? Arkadaşlar kapattım mı? Yok. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yerleri yaptım. Ben şunları da şöyle.
Hop hop. Arkadaşlar, 2 saattir yapmaya çalışıyorum. Çok uğraştım. Lütfen bir beğenir misiniz? Bu ne? Arkadaşlar, bugün de bunları yaptık. Şimdi bir atlayalım bakalım. Lay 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 lay. Hop. Ay, olmadı lan. Hop. Olmadı yine. Çık şuraya. Çık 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 çık. Şöyle şöyle şöyle. Heh. Hoppu. Arkadaşlar, bakın şimdi. Hani mesela böyle böyle durunca denizin altına girmiyor ya. Hani şurada bir onun yanında sağ bir buton var. Bak böyle gidebiliyorsunuz. Onun yanında da böyle yürüme işaretleri var. Böyle denizin içine girebiliyorsunuz. Öyle giriliyor yani. Böyle denizin içine bakalım. Mesela. Böyle. Bak. Kapatabiliyorum. Bakın rengi değişti onun. Yok, değişmemiş. Değişmemiş. Ne oldu? Yok bir şey. Şimdi buraya bu hayvanlardan koyduk. Şimdi bir hayvan daha mı, bir hayvan yeri daha mı yapacağım? <clears throat> Bir hayvan daha yeri daha yapacağım. Şuradan alalım. Hatta arkadaşlar bu sefer bundan alacağım. Hop, hop, hop. Arkadaşlar sanki azalıyor gibi değil mi? Besledikçe ama onlar çocuk doğurabiliyorlar. Hop, hop. Arkadaşlar ben atın yumurtasını bir bulamadım ya. Bakayım gel bakayım hop. Tamam. Şimdi ne yapalım? Yumurtalar burada. 2 saat gene bulmaya çalışacağım. Buldum. Arkadaşlar ne yapayım? Mesela ne yapsam? Bu ne? Bu ne şimdi? Aa, koyun. Koyun buymuş. Koyun koyalım. Aa, ya koyunlar. Bak küçük bir koyun yok mu ya? Bebek koyun.
Arkadaşlar bir sürü koyunumuz oldu. Ama hepsi de beyaz. Bir değişik koyun çıkmıyor niye? Aa, küçük. Bakın şimdi arkadaşlar bu da evinden gelince deliriyor ya. İnanmıyorsunuz. Bak sana inanmıyorsunuz. Bak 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 nasıl geliyorlar. Deliriyorlar. Dur, ilk önce küçükleri, ilk önce küçükleri dur. Bak küçükleri böyle ya, ya küçücük o da küçücük. Bak hatta ben burada yerimden bir çekeyim. Nerede küçük bir? Seni besleyeceğim. Ya gitmeyin küçücüğü. Ya küçüğü gitme küçüğü. Ya git git. Git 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 git. Şu küçüğü besleyeceğim bir ya. Gel buraya. Sen de sıra. Gidin bak öldüreceğim sizi. Ya Allah belanızı versin. Ben gidiyorum ya. İyi. Bak o kadar siz de çocuk büyütmüşsünüz ama ilk önce bir çocukları açın açın. Ya çıksanıza. Al ya al ya al ya al ya. Bak bu da büyüyecek şimdi arkadaşlar. Ya bir çıkın çıkın çıkın. Allah belanızı versin. Aa bak arkadaşlar bak kocaman oldu. Bak arkadaşlar bunlar besledikçe uçuyorlar. Sonra bu çocuk büyütüyorlar. Bak şimdi bak. Çocuk büyüttüler gördünüz mü? Besleyince uçuyorlar ve çocuk büyütüyorlar. Hadi bakalım. Hatta kapıyı niye açıyorum ki? Şöyle. Koyalım bakalım. Arkadaşlar yarın da belki hayatta kalma oynarım. Ya da köy yaparım böyle. Bilmiyorum. Aa. Arkadaşlar bugün ne yapayım? Neyse. Hadi bakalım. Bakalım. Arkadaşlar ne oluyor? Evet, tamam. Şimdi kamp yaptık. Havuzumuzu yaptık. Ev yaptık. Çiftlik yaptık. Daha ne eksik? Arkadaşlar market yapabilirim mesela. Market. Bence olur. Dur market yapacağım. Market ama beyazdan yapacağım. Yani şu bloktan. Bu karlan. Şundan yapacağım. Buraya bir tane market yapacağım. Şuraya tam. Bak tam buraya. Evet. Şimdi ama market biraz büyük olacağına göre şöyle şöyle böyle.
Tamam. Okey. Şimdi arkadaşlar ben bunun yarısını yapıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Bunu yapmak için 2 saat uğraştım. Ve marketimizi tamamladık. Şimdi size bir göstereyim dişini falan. Bakın. Görüyorsunuz. Arkadaşlar banka gibi oldu ama arkadaşlar banka yapayım hatta. Banka yaparım, sonra da market yapabilirim. O zaman ben şeyleri yapıp o sandıkları falan koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi ilk önce paralarımızı yüklüyoruz buraya. Bunu yükleyelim. Ben yapıp yine geleceğim. Arkadaşlar ben parayı yükleyip gelsem mi yoksa dursam mı bilmiyorum. Arkadaşlar neyse, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Yarın devam ederiz. Hadi görüşürüz. Bay bay.